Gece son ses çalamadı güzel gibiyim, kral benim. Çünkü size köle olamam, hayır. Özgürlük ibadetim kafadan var edip küçük hesaplar yapıp yanına marketing yemin olsun üzerine annemi.
Herkese merhabalar, ben Neptün, bu da Neptun'un Yolu. Bu ne yapıyor lan burada? Buradan ebenin amı.
Ezip geçiyor.
Buradan çıkacak. O ne lan öyle? Abi her baktığım yerde ceset. Ne yapıyorsun sen? Değişik herif ya. Şöyle yukarı doğru. Ananı sikeceğim ama bak sürekli arkalanıyorum ya. Ha, arkacılık. Ananı sikeyim. Taşak geçeceğiz diye vuramadık ya. Adamla dalga geçeceğiz diye adamı vuramadık gerizekalı gibi. Göstermeyeceksin değil mi?
Ay bugün Arife'ymiş.
Hile mık diyor. Kesin bana diyordur ya. Allah. Oğlum millet birbirine sövüyor lan, ne oluyor? See you later alligator. Burada biri var. Ee, bunu koysam mı bilmiyorum çünkü kör olduk. Hepimiz birden. İyi, bununla da vurduk. Baba orman ki. Baba yanıyoruz ki.
Çaylar!
Sessiz bir pusudayım. Ve oyun kastı. Solda adamlar yok. Sağdan gideceğim o zaman. Ananı sikeyim. Vuracağım ben seni ya, inat ettim. Ay ay ay. Çok kötü, çok kötü. <laughs> Nasıl vuramadım lan o adamı? Kafama sokayım. Bilmedi. Ananı sikeyim. Hay. Ay. Ne yapıyorsun sen ya? Ben körüm, o da benden kör ya. <laughs> Viper'a Lawson diyen arkadaş kaça kaç oynuyor? L Luxi. <laughs>
Çok komik. Amına.
Arkacılık ha. V S'de adamı öldürdüler herhalde ya. Aa, Viper. Sıçtık diyebilir miyim? Vallahi bence. Oo, vurdum lan adamı.
Ananı sikeyim.
Ha, bir öldürmesi kaldı, onu da aldı lan, helal olsun. Bugünlük bu kadar olsun demek istiyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.